Rapunzel Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanların birinde bir kadınla kocasının çocukları olmuyormuş. Ama çocuk sahibi olmayı da çok istiyorlarmış. Gel zaman git zaman kadın sonunda bir bebeğinin olacağını fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesindeki güzel çiçekleri izlerken gözleri sıra sıra ekilmiş bir marula takılmış. O anda sanki büyülenmiş ve o marullardan başka bir şey düşünemez olmuş. Ya bu marullardan yerim ya da ölürüm demiş kendi kendine. Yemeden içmeden kesilmiş. Zayıfladıkça zayıflamış. Eşinin bu denli zayıflaması kocasını öyle çok endişelendirmiş ki bir gün tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanarak bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Ancak o bahçeye girmek büyük bir cesaret istiyormuş. Çünkü orası bir cadıya aitmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları bir güzel yemiş ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi gün akşam yine tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı onu bekliyormuş. "Bahçeme girip benim marullarımı almaya nasıl cesaret edersin sen?" diye bağırmış cadı. Kadının kocası kendisini affetmesi için cadıya yalvarmasına rağmen cadı "Bunun hesabını vereceksin" demiş. Karısının bahçedeki marulların nasıl canını çektiğini, onlar yüzünden nasıl yemeden içmeden kesilip zayıfladığını bir bir anlatmış. Cadı bu sefer sesini biraz daha alçaltarak "O zaman alabilirsin. Canı ne kadar çekiyorsa al. Yalnız bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz." Kadının kocası cadının korkusundan hemen bu şartı kabul etmiş. Birkaç hafta sonra bebek doğmuş. Daha hemen o gün cadı gelip hemen bebeği almış ve götürmüş. Bebeğe Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin çok istediği bahçedeki marullarının türü de Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel 12 yaşına geldiğinde dünyalar güzeli bir çocuk olmuş. Dünyalar güzeli Rapunzel'in tek özelliği elbette ki güzelliği değilmiş. Uzun, altın sarısı saçlara sahipmiş Rapunzel. Cadı onu ormanın göbeğinde yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepede küçük bir pencere varmış. Cadı ne zaman onu ziyarete gitse aşağıdan "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını da yukarı çıkayım" diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden aşağı sarkıtır, cadı da onun saçlarına tutunarak yukarıya tırmanırmış. Bu yıllarca böylece sürüp gitmiş. Bir gün kralın oğlu avlanmak için ormana gitmiş.
Prens ormanda gezinirken güzel sesli birinin şarkı söylediğini duymuş. Ormanda atını oradan oraya sürmüş ve bu güzel sesin sahibini aramış. Ve sonunda kulede olduğunu anlamış ve kuleye doğru varmış. Fakat sağına bakmış, soluna bakmış, ne bir merdiven görmüş ne de yukarıya çıkılacak herhangi bir şey görmüş. Bu güzel sesin büyüsüne kapılan prens, cadının kuleye nasıl çıktığını görüp öğrenene kadar her gün oraya uğrar olmuş. Cadının Rapunzel'e nasıl seslendiğini öğrenen prens, ertesi gün hava kararırken alçak bir sesle "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenmiş. Sonra da kızın saçlarına tutunup bir çırpıda yukarı tırmanmış. Rapunzel önce korkmuş. Çünkü o güne kadar cadıdan başka kimseyi görmemiş. Fakat prens onu şarkı söylerken dinlediğini, sesine aşık olduğunu anlatınca korkusu geçmiş. Prens Rapunzel'e evlenme teklif etmiş. Çünkü ona çok aşık olmuş. Rapunzel de kabul etmiş. Ama Rapunzel'in bu yüksek kuleden kaçmasına maalesef ki imkan yokmuş. Bir gün Rapunzel'in aklına çok iyi bir fikir gelmiş. Prens her geldiğinde yanında bir ipek çarşaf getirirse Rapunzel bunları birbirine bağlayarak bir merdiven yapabilirmiş. Her şey yolunda gitmiş ve cadı bu olanları hiç anlamamış. Fakat bir gün Rapunzel boş bulunup "Anne, prens neden senden daha hızlı tırmanıyor kuleye?" diye sorunca her şey ortaya çıkmış. Öğrendikleri karşısında öfkeden deliye dönen cadı Rapunzel'e dönüp "Beni nasıl aldatırsın? Ben seni dünyanın bütün kötülüklerinden korumak istiyordum. Bu yüzden buradasın" diye bağırmaya başlamış. Rapunzel'i tutmuş, uzun altın sarısı saçlarını bir anda kesivermiş ve sonra da onu çok uzaklara bir çöle sürgüne göndermiş. O gece cadı kulede kalıp prensi beklemeye başlamış. Prens aşağıdan "Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarısı saçlarını" diye seslenmiş. Cadı Rapunzel'den kestiği saç parçasını aşağıya uzatmış. Prens başına neler geleceğinden habersiz yukarıya tırmanmış. Prens kederinden ve üzüntüsünden kendini aşağıya bırakmış. Fakat yere düştüğünde ölmemiş. Yalnız kulenin dibindeki dikenler gözlerine batmış ve kör olmasına neden olmuş. Prens gözleri kör bir şekilde yitirdiği Rapunzel için gözyaşları dökmüş. Bu süreçte ormanda dolaşıp durmuş ve sadece bitki kökü ve yabani yemiş yiyerek hayatta kalmış. Derken bizim prensin yolu bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle düşmüş. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses gelmiş kulaklarına.
Prens hemen bu sesi tanımış. "Rapunzel, Rapunzel" diye seslenmiş. Rapunzel prensi görünce sevinçten bir çığlık atmış ve çok mutlu olmuş. Prensesin gözünden dökülen iki damla mutluluk gözyaşı prensin gözlerine akıvermiş. Birden bir mucize olmuş. Prensin gözleri yeniden açılmış ve görmeye başlamış. Birlikte mutlu bir şekilde prensin ülkesine geri dönmüşler. Orada halk onları büyük bir sevinçle karşılamış. Mutlulukları ömür boyu bir daha hiç bozulmamış. Masal dinlemeyi seviyor ve uyumadan önce bir masal iyi giderdi diyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.